Evet, herkese merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Umuyorum ki hepiniz iyisinizdir. İnşallah. Beni soracak olursanız bomba gibiyim. Bugün sizlere Libelle temizlik robotunun kurulumunu yapacağız beraber. Tanıtımını yapacağız ve bakımları hakkında sizlere ufak bilgiler vereceğim. Aranızda muhakkak ki bu ürünü kullananlar vardır. Yorumlarda ürünün memnun kaldığınız ya da memnun kalmadığınız yanları belirtirseniz çok sevinirim. Şu anda bu ürünü satın almak istediğinizde ürün Libelle olarak değil de Lura olarak piyasada satılıyor. Şu andaki son sürümü Lura Premium. Hatta yukarıda linkini bırakıyorum. Oraya tıklayarak yeni sürümünü izleyebilirsiniz. Daha önceki videolarımda bu ürünün tanıtımını yaptım. Lafı çok fazla uzatmadan kuruluma geçeceğim. Fakat kuruluma geçmeden önce emek veren kameraman arkadaşım Emrah Yılmaz'a teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim Sergen Bey.
Evet. Daha sonrasında açıklama kısmına bıraktığım Instagram hesabımdan beni takip ederseniz her ayın sonunda temizlik robotları ile alakalı ufak hediyeler takip eden kişilere hediye etmeyi düşünüyorum. Örnek veriyorum. Bu üçlü koku seti olabilir, halı yıkama şampuanı olabilir ya da temizlik robotları için ekstra satılan mini derin dövücü başlık olabilir. O yüzden Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Son bir isteğim daha var. Videonun altına bol bol yorum yapıp kanalıma abone olup hatta videoyu da beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. O halde videoya evet, şu anda kutu açılışımızı yapacağız.
Geçelim.
Ürünü satın aldığınızda bu Lura Premium için de geçerli. Ürün iki kutu halinde geliyor. Bir kutuda şu görmüş olduğunuz kutuda yıkama seti bulunuyor arkadaşlar. Yıkama setini ilerleyen zamanlarda videonun altına bol bol yorum yaparsanız ve kanalıma abone olursanız bu yıkama setini beraber açıp kurulumunu beraber yapacağız. Bunu o sebeple bir kenara bırakıyorum ve şu anda bu görmüş olduğunuz büyük kutunun içerisinde ana makine var. Kutumuzu açıyoruz ve kutulama sistemi gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bir kutu daha çıkıyor. Bu kutunun içerisinde normal robotun süpürme aparatları bulunuyor arkadaşlar. Şimdi birazdan bunlara hep birlikte bakacağız. Bunu şöyle kenara çekiyorum tekrardan arkadaşlar. Ve şöyle bakacak olursak, şöyle size eğeyim arkadaşlar. Yine kutulama dediğim gibi gayet güzel. Hortum ve makinayı görebiliyoruz. Bunu şu şekilde kaldırıyoruz. Ve ana makinemizi kutudan çıkartıyoruz. Son olarak da kutunun içerisinde böyle görmüş olduğunuz gibi iki adet paslanmaz teleskopik borumuz bulunuyor. Bunu da kenara alalım. Kutumuzu kapatalım.
Ve makinemizi açıyoruz. Arkadaşlar, ürün piyasadaki temizlik robotlarına göre boyut olarak ve kilogram olarak çok çok iyi tasarlanmış. Ürün susuz kullanımda yaklaşık 6,5 kilogram. Kablo uzunluğu ise arkadaşlar 6,7 metredir. Ürünün kirli su haznesindeki su kapasitesi yaklaşık olarak 2,5 litre su almaktadır. Dediğim gibi ürün görsel olarak çok hoş ve kibar bir görünüme sahip. Şimdi de makinemizi kurabiliriz. Makinemizi hazneden ayırabilmek için bakın şu yanda iki tane mandal var. Bu mandalları açıyoruz fakat direkt hazneden ayıramıyoruz. Çünkü ekstra bir güvenlik mekanizması yapmışlar. Şu üstte görmüş olduğunuz tuşa basarak makineyi hazneden ayırabiliyoruz ve karşımıza su haznesi çıkıyor. Bakın şu su haznesinin tam ortasında bir seviye çubuğu var. Bu seviye çubuğun hizasında temiz suyumuzu dolduruyoruz. Yalnız ne az ne de fazla dolduruyoruz. Suyumuzu az doldurduğumuz zaman su az olduğu için tozu tutamaz ve direkt toz makineye gider. Fazla doldurduğumuzda ise makine zorlanmaya başlar ve motora zarar verebilir. Teker grubunda bakın böyle bir su haznesini oturtmak için bir yuva var. Ve su haznesinin şu ön kısmında da bir çıkıntı var. Bunlar bir araya denk gelecek şekilde haznemizi teker kısmına oturtturuyoruz ve temiz suyumuzu seviye çubuğunun hizasında dolduruyoruz. Bu sürahiyi de hemen hemen bütün videolarda kullandım arkadaşlar. Evet. Emrah Bey nasıl gidiyor bu arada?
Çok iyi gidiyor Sergen Bey. Teşekkürler. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz Emrah Bey. Şu anda ben detaylı bir temizlik yapmayacağım için suyunu az koydum ve şöyle yapalım. Bakın kutumuzu açıyoruz. Buradaki parçaları da görelim. Burada 3 adet parfümümüz var. Hatta parfümden de birkaç tane
Sergen Bey, onlar oda parfümü.
bunlar temizlik robotunda hava temizleme işleminde kullanacağınız parfümler. Yani oda parfümü diyebiliriz ama bu sadece makine için.
Ha. Hmm.
Bu menekşe ve bahar kokusu var arkadaşlar. Ve bir de size şunu göstereyim. Air Fresh var. Bununla da hava temizleme işleminde kullanabiliyorsunuz ve muhteşem bir kokusu var. Air Fresh'ten şöyle suyumuza dökelim. Kapağımızı kapatıyoruz ve motoru hazneye oturtturabiliriz. Mandallarımızı kapatıyoruz. Geldik hortumun makineye takılma işlemine arkadaşlar. Hortumu makineye takmak da oldukça basit. Poşetlerimizi çıkartıyoruz.
Bakın, hortumun makineye takılma işlemine geldik arkadaşlar. Hortumu makineye takmak da oldukça basit. Bakın burada bir priz kapağı var. Priz kapağını elimizle açıp kapatmak zorunda değiliz. Bakın şu hortumun üst kısmıyla priz kapağını kaldırıyoruz ve hortumu takıyoruz. Bunu çıkartmak da oldukça basit. Bakın şu iki yanda tırnaklar var. Bu tırnaklara basarak hortumu kendimize doğru çekiyoruz. Tekrar takalım ve taktık. Sonrasında tetik kısmında böyle bir pim var. Teleskopik boruya bu pim denk gelecek şekilde takıyoruz. Bunu da yine aynı şekilde. Halımızı döverek süpüreceğimiz için derin dövücü başlığımızı takacağız. Böyle görmüş olduğunuz gibi yastıklarınızı, yataklarınızı, yorganlarınızı vakumlamak için bir adet size firma vakum poşeti gönderiyor. Burada ürünün kullanımını görebilmeniz için tekrardan bir adet CD şeklinde videolu anlatım bulunuyor arkadaşlar.
Kullanım kılavuzu CD'si.
Az önce de bahsettiğim gibi 3 adet parfümümüz bulunuyor burada. Bahar, menekşe ve çam kokuları. Gerçekten muhteşem kokuyor. Şu anda Lura Premium'da bu kokular yok. Şahsen bu kokuların üretime girmesi daha iyi olur diye düşünüyorum. Evet, böyle halı süpürme başlığımız var arkadaşlar. Birazdan bunları göreceğiz. Burada koltukları, yatakları, daha ufak alanları döverek temizlemek için bir adet mini turbo başlığımız bulunuyor arkadaşlar. Bunu da böyle indiriyorum. Burada aparatları makine üzerinde muhafaza edebilmek için bir adet aparat askılığımız bulunuyor. Sonrasında bunu mobilya tozu alma işleminde kullanabilirsiniz. Bu at kılından özel olarak tasarlanmıştır. Hassas eşyalarınızı çizmeden, onlara zarar vermeden temizlik işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Aynı zamanda bakın bu fırçayı çıkarttığınızda tıkanmış lavabolarınızı açma işleminde de kullanabilirsiniz. Bunu tekrar yerine oturtuyoruz.
Yok yok içinde Sergen Bey.
Efendim?
Yok yok içinde her şey var maşallah.
Tabii ki Emrah Bey. Sonrasında burada koltuk kanepe temizleme başlığımız bulunuyor. Bu fırçayı aynı zamanda yerinden çıkartabiliyorsunuz. Bunu tekrardan yerine takıyoruz. Daha dar detaylı yerlerin temizliğinde kullanabilmek için kenar köşe aparatımız bulunuyor. Sonrasında separatör temizliğini yapabilmemiz için aynı zamanda somunu sökmeye yarayan bir fırçamız bulunuyor. Ve geldik sert zemin temizleme başlığına arkadaşlar. Bu başlıkla Sert zeminlerinizi, parkelerinizi temizleyebilirsiniz. Yine bunun da altı at kılından özel olarak tasarlanmıştır. Zemine zarar vermeden, onu çizmeden temizlik yapma imkanı sunuyor sizlere. Ve geldik makinemizin göz bebeğine, yani derin dövücü başlığına. Arkadaşlar bunda motor bulunuyor ve altında gördüğünüz gibi fırçalar bulunuyor. Elektrikli bir başlık. Bunu makineye takmak için bakın kablosunu yerinden çıkartıyoruz. Burada pim yuvası ve pim yeri var arkadaşlar. Bunları bir araya denk gelecek şekilde takıyoruz. Sonra tetiğimizin şurada bir priz kapağı var. Bunu açarak bunu açıyoruz ve fişi yuvaya takıyoruz. Sonrasında bu kabloyu kanallardan geçirerek görüntü kirliliğini ortadan kaldırmış oluyoruz. Ve bunu böyle kilitleyerek kenara alıyoruz. Daha sonrasında aparat askılığımızı makine arkasında bir yer var. Bunu buraya takarak aparatları üzerinde muhafaza etme işlemini gerçekleştirebiliyoruz ve bu kenar köşe aparatın da bakın burada bir yeri var. Buraya takarak orada muhafaza edebiliriz. Yine aynı şekilde bu aparatları da tabii ki de Emrah Bey.
Zırhlı araç gibi oldu Sergen Bey.
Bunları kenara alalım ve makinemizi çalıştırma işlemine geçebiliriz. Evet, şu anda cihazımız kullanıma hazır. Makineyi çalıştırmak için bakın şu ön kısımda 01 anahtarı var. Bunu bir konumuna getireceğiz ve bu makine üzerinde artı eksi ve pump brush tuşu var. Derin dövücü başlığımızı çalıştırmak için buradaki brush tuşuna basacağız. Makinemizi çalıştırıyoruz ve bakın şu anda dövücümüz çalıştı. Size göstereyim şöyle. Bakın. Evet, süpürme işlemine geçebiliriz.
Çok güzel kokuyor Sergen Bey.
Arkadaşlar bu ürünle halılarınızı, yataklarınızı süpürdüğünüzde halılarınızı derinlemesine temizlediği için halılarınıza çırpmış etkisi yaratıyor. Aynı zamanda halılarınız yıkanmış gibi yeni ve parlak bir görünüme sahip oluyor. Ve süpürürken de sizi asla yormuyor. En önemlisi o. Şimdi bizim halı temiz olduğu için pek fazla kir çıkmayabilir ya da bizi şaşırtabilir. Ayrıca çok aşırı rahatsız edici bir sesi de yok.
Robotumuzu kapatıyoruz ve hemen şöyle suya bakalım. Yani dediğim gibi çok fazla kirli değil halı. Gösterelim. Sadece halının şöyle yünleri var arkadaşlar. Çok fazla süpürmedik. Ama yine de kirli tabii ki. Yani kirli de değil diyemeyiz şimdi.
Tozları iyice çekmiş ama sanki.
Evet, tozları bayağı güzel çekiyor arkadaşlar.
Baksana tüy filan kıl filan var orada.
Zaten bu doktor tavsiyeli bir cihaz. Doktorların astım hastalarına, toza karşı alerjisi olanlara önerdiği bir robot. Şimdi diğer aparatların kullanıldığı yerlere bakalım. Evet arkadaşlar, halımızı süpürme işlemini tamamladığımıza göre böyle bir aparatımız vardı. Bahsettik bundan size. Bu mobilya tozu alma işleminde kullanılıyor. Yuvarlak dairesel fırça olarak geçiyor. Bununla televizyonunuzdaki tozları ya da daha hassas eşyalarınızın tozunu alma işleminde kullanabiliyorsunuz. Zaten bahsettiğim gibi çok yumuşak bir dokuya sahip olduğu için mobilyalarınıza asla zarar vermiyor. Onları çizmiyor. Ve koltuk kanepe süpürme aparatımız bulunuyor arkadaşlar. Bununla koltuklarınızı, yataklarınızı, kanepelerinizi süpürebiliyorsunuz. Şöyle bir çalıştıralım. Bu başlığı da bu gibi amaçlarla kullanabilirsiniz. Yine kenar köşe aparatımız var arkadaşlar. Bunu da takmak oldukça basit. Pim yuvaya denk gelecek şekilde takıyoruz ve makinemizi çalıştırıyoruz. Şu şekilde temizlik yapabiliyoruz. Ve geldik turbo başlığımıza arkadaşlar. Turbo başlığımızı alalım. Bununla daha detaylı temizlik yapıyorsunuz. Ufak alanlarda ya da çocuklarınızın peluş oyuncakları varsa onu temizlemek için de kullanabilirsiniz. Ya da evinizde hayvan besliyorsanız bu başlık sizin için büyük bir yardımcı olacaktır. Çalıştırıyoruz robotumuzu. Bakın şimdi altındaki fırçalara bakın. Dediğim gibi evinde hayvan besleyenler için oldukça iyi bir başlık. Hava yardımıyla dönüyor. Şöyle yastıklarınızın tozunu alabilirsiniz. Bakın şöyle arkadan.
Evet. Arkadaşlar ben günlük kullanmak istiyorum derseniz, yani derin dövücüyü sürekli kullanmak zorunda değilsiniz. Kabloyu kanaldan çıkartıyoruz ve normal günlük süpürme başlığımızı teleskopik boruya takıyoruz. Tekrar tetiğimizi de takalım boruya. Bununla da normal günlük süpürge olarak kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi oldukça güzel bir yapıya sahip. Ürün zaten dediğim gibi boyut olarak da ufak bir yapıya sahip olduğu için çok fazla da ağır değil. Yani günlük kullanıma uygun. Diğer marka robotlara göre oldukça kullanışlı. Çalıştıralım. Çok güzel bir çekim gücü var arkadaşlar. Evet. Ürünümüzü elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Bir de sizin şöyle şikayetleriniz olabilir ilerleyen zamanlarda. Bundan da bahsedeyim. Örnek veriyorum. Benim makinem çalışıyor ve bir süre sonra duruyor gibi şikayetleriniz varsa motorunuzda separatör var arkadaşlar. O separatör kirlenmiş olabilir ya da şu arka kısımda gördüğünüz gibi bir HEPA filtre var. Bu HEPA filtre kirlenmiş olabilir. Bunu yenisiyle değiştirmeniz gerekiyor. Ya da bazı modellerde, her modellerde değil bu arkadaşlar. Bazı modellerde şu motorun iç kısmında bir HEPA filtre var. Zaten şuraya ışık tuttuğunuzda o HEPA filtreyi görebilirsiniz. Eğer ki orada HEPA filtre varsa o tıkanmıştır. Makinenizin zorlanmaması için motor kendini emniyete alıyor ve kapatıyor. Bunları yaptınız. Hala devam ediyorsa bu şikayet, demek ki robotunuzun anakartında bir problem var. O yüzden bu gibi problemlerle karşılaşmamak için robotunuzun bakımını iyi yapmış olmanız gerekiyor. Aynı zamanda kompresör özelliğinden bahsetmek istiyorum size. Tıkanmış lavabolarınızı ya da şişme yatağınız varsa onu şişirme işleminde kullanabilirsiniz. Bunu devreye sokabilmek için de arkadaşlar bakın. Şu priz yeri var ya arkadaşlar. Şurada bir boşluk var. Şu priz yeri o boşluğa denk gelecek şekilde hortumumuzu takıyoruz. Ve hortumumuzun içindeki ilk başta tozu atalım makineye. Ve artık kompresör özelliğinde kullanabilirsiniz.
Yavaş yavaş Sergen uçuyor.
Kameraman uçuyor.
<laughs>
İçine Airfresh attığımız için güzel de bir koku yayıyor.
Mis gibi kokuyor. Bir de çok, bence çok iyi.
Çok iyi. Ha, son olarak şu
Bunun fiyatını 15 bine satalım biz.
<laughs> evet.
İdeal fiyat.
Şu özelliğinden de bahsetmek istiyorum size. Bunu klima özelliğinde de kullanabiliyorsunuz. Su haznesini seviye çubuğunun yarısına kadar su ve küp buzlardan ekliyorsunuz. Bunu yaklaşık 10 dakika çalıştırdığınızda ortama soğuk bir hava yayıyor.
Yok yok maşallah.
Maşallah, yok yok. Yani sadece yemek yapmıyor, öyle söyleyeyim sana.
Belki onu da yapıyordur.
<laughs> Belki onu da yapar.
<laughs>
Programlasak onu da yapar. Cennet Mahallesi'nde var ya pembe. Bu makine her şeyi yapıyor. Programlasan onu bile yapar yani. Evet. Ürün gerçekten muhteşem bir yapıya sahip. Lura Premium'da şahsen ben bu boruları tekrar görmek isterdim.
Bence Sergen Bey biz bunu satmayalım. Sen bunu direkt bana ver, çeyizime saklayayım.
Tamam Emrah Bey, ben bunu sana veriyorum o zaman, tamam mı?
<laughs>
Son olarak bu ürüne sahip olmak isterseniz şu anda Libelle olarak değil de Lura Premium olarak satılıyor. Bu ürünü satın almak isterseniz Instagram'dan benimle iletişime geçerseniz ben size bu konuda yardımcı olacağım. Hatta bunun yeni modelinin tanıtımını yaptım. Video sonunda bunu ekliyorum ve oraya tıklayarak Lura Premium temizlik robotunun tanıtımını oradan izleyebilirsiniz. Temizlik işimizi bitirdik. Son olarak robotumuzun tekrar ufak tefek bakımları var. Onlardan bahsetmek istiyorum size. Şimdi filtre kapağımızı tekrardan kapatıyoruz ve haznemizi gövdeden ayırıyoruz. Şimdi arkadaşlar, temizlik işimiz tamamen bittikten sonra şu alanı kuru bir bez yardımıyla kuruluyoruz ve haznemizin içindeki kirli suyu boşaltıyoruz.
Aynı sudan bu daha yapmasınlar değil mi?
Evet. Bunu isterseniz makineden ayrı olarak da konumlandırabilirsiniz. Yani şu şekilde yaparak boş bir şekilde bunu kaldırabilirsiniz. Neden? Çünkü haznede nem olduğu zaman ya da buharlaşma olduğu zaman bu buhar ve nem motoru etkileyebilir. Motorun bundan etkilenmemesi için bu şekilde kaldırmanızı tavsiye ediyorum.
Oksitlenme mi oluyor motorda Sergen Bey?
Oksitlenme, evet, oksitlenme yapıyor. Bizim bir fırçamız vardı. Şimdi robotu satın aldığınızda bu şekilde bir fırça çıkıyor içerisinden. Bununla separatörü söküyoruz. Saat yönünün tersinde, yani sola doğru somunu çeviriyoruz. Somunu yerinden çıkartıyoruz ve Bu görmüş olduğunuz separatörü eski bir diş fırçasıyla yaparsanız daha iyi olur. En azından kendi fırçası yıpranmamış olur. Bunu suyun altına güzel bir şekilde yıkıyoruz. Bunun tamamen temiz olduğuna emin olduktan sonra güzel bir şekilde kurulayıp tekrar yerine takacağız. Fakat şu alanları da dediğim gibi kuru bir bez yardımıyla silerseniz sizin için daha iyi olur. Bunu yerine takıyoruz ve somunumuzu elimizle sıkabildiğimiz kadar sıkıyoruz. Son olarak somunu çok fazla güç uygulamadan tatlı bir sıkış yaparak yerine oturtturuyoruz. Çok fazla güç uygulamayacaksınız. Bu sefer motoru sıkıştırma ihtimaliniz var. Bunu yaptıktan sonra artık robotunuzun bakımı tamamlanmış demektir. Bu şekilde makinenizin bakımlarını düzenli bir şekilde yaparsanız bu robotu en az 10-15 sene servis yüzü görmeden kullanabilirsiniz. Evet. Beni buraya kadar sıkılmadan dinlediğiniz, sıkılmadan izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Emrah Bey, söylemek istediğim şey var mı?
Eline diline sağlık Sergen Bey. Çok teşekkür ederiz bizleri bilgilendirdiğiniz için.
Evet, ben de sana teşekkür ediyorum bana kameramanlık yaptığın için.
Rica ederim.
Evet.
Rica ederim.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar.
Evet, videoyu beğenmeyi unutmayın.
Görüşmek üzere.